Günaydın. Miraç Kerem'e günaydın. Saat kaç oldu biliyor musun Tosuncuk? Baban işe gitti. Ama sen de halen uyuyorsun. Olmaz ama böyle ya. Günaydın aşkıma. Nisanur'a günaydın. Berat'a günaydın. Miraç Kerem'e de günaydın. Annem. Miraç bu ne Allah aşkına? Sen böyle pis çocuk değildin annem. Heh. Günaydın. Aşkım. Hadi gül bak teyzelere gül hadi. Miraç'ın elbisesine. Miraç teyzelere gül hadi annem. Ya var ya rüya gördüm öyle uyandım. Yoksa hiç uyanmıyordum. <laughs> Kız bilmiyorum biz kaçıncı kattaymışız. sekiz dokuzuncu kattaymışız. Deprem oluyordu. Hii. Allah'tan Miraç'la Hasan aşağıdaydı. Ben de <clears throat> her zamanki gibi evden geç çıkıyordum. Ee, ondan sonra bilmiyorum bir arkadaşımın kızı da evdeydi küçük. Şimdi deprem oluyor. Benim telefonum tezgahın üstünde. Ben telefonumu alıp size çekmek istiyorum diyorum. Hani bakın böyle deprem oluyor İzmir'de diye. İki saat telefonumu bulamıyorum. En sonunda buluyorum telefonu. Ee, bir de şey yap, yapıyorum yani. Yanımdaki kızın, küçük kızın korkmasını istemediğim için deprem olduğunu ona hissettirmemek için aa oyun oynayalım hadi bak hadi ben evi sallattırıyorum diyorum. Hani ev salla evi sallıyorum diyorum, böyle koşuyorum. Kız da kucağımda. Sonra diyorum ki bak ben e, şey yapıyorum, bak evi salladığımı videoya alacağım diyorum. Hani bak anlıyorsunuz mu ya, ben salak oldum, sabah yeni uyandım ya. Hani diyorum ki bak oyun oynuyoruz, sana video alacağım diyorum. Videoyu çekiyorum. Ama ağlıyorum da. Bu hep oyun diyorum kıza ama acayip şekilde bir deprem yani. yedi falan da herhalde. Abartmayayım da Allah'ım korusun ya Rabbi. Ama var ya nasıl sallanıyoruz. İzmir miydi İstanbul bir yerde ama bilmiyorum bir hani semt belirtmedim rüyamda şurası diye. Acayip sallanıyor. Allah'ım bütün apartmanlar yıkılma olmadı ama sallantı çoktu. Çok korktum ya. Ondan sonra ben de diyorum ki Allah'ım sana şükürler olsun, bu kız benim yanımda, ben bunu korurum. Benim oğlum yanımda değil diyorum. Çok şükür Allah'ım diyorum. Hasan Hasan'ın yanındaydı bu. Hasan da beni arıyor. Korkudan bir şey oldu mu diye. Ulan diyorum ev yıkılmadı ne olacak? Oy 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 ölürüm Allah'ım ya Rabbi sen bağışla evlatlarımızı. Sen koru, biz koruyamayız. Emanetlerimizi sen koru ya Rabbim. <gasps> Canım oğlum, canım oğlum benim.
Ablası, abisi gelene kadar Miraç'cığım kusura bakma da senin birazcık büyümen lazım. Çünkü Nisa yoksa senin kucağına alır. Sen de sıkılıyorsun biliyorum. Denize falan gideceğiz ya. Senin de yüzmen lazım. Şimdi Trendyol'da indirim var. Ee, Miraç'a şeye bakacağım. Hani bilmiyorum bunlarda var mı da. Oy kurban olurum sana. Hamdolsun. Hayırlı yaşa. Hayırlı bir evlat ol vatanına milletine annem. Ee, simit falan bakacağım Miraç Kerem'e. Yani bir bakayım var mı yok mu. Deniz e, mayosu bakacağım. Oy ölürüm sana Allah'ım. Gerçekten Allah korusun ya. Sevmeye korkuyorum nazar değecek diye. Rabbim esirgesin sizi. Bütün evlatlarımızı. Neyse arkadaşlar ben hemen konuya gireyim. <clears throat> Şimdi ben uyandım. Niye uyandım? Neden uyandım? Niçin uyandım? Arkadaşlar ben annemlere gideceğim. Şimdi annemlere misafir gelecek öğlen. Ee, oraya gideceğim. Annem de ara, ara, aramadı beni. Ben annemi aradım. Miracı çağırıyor diyor. Tulumuyla al gel. Yok ya ben öyle oğlumu bakımsız hiçbir yere götürmem. Oğluma bakacağım öyle götüreceğim. Miraç Kerem'i bir doyurayım. Üstünü falan giyindireyim. Ben de üstümü giyineyim. Gidelim tamam mı aşkım? Hadi anneannelerde görüşürüz o zaman. Teyzeleri. Oy öleyim sana. Arkadaşlar ben şimdi annemlere geldim. Başıma neler geldi ya. Şimdi ben Elsiva'dan şunu aldım. Ondan sonra Miraç Kerem'e de bir tane pazardan takım almıştım ya. Böyle örgü. Ben git onları kırk dereceye at. Sıkma programına at. Size yemin ederim bu çıktığında zaten kırışık olabilir buraları. Bu çıktığında böyleydi. Bir avuç olmuştu. Allah'ım bir üzüldüm. Aslında neye üzüldüm biliyor musun? Tamam bu kaç para? Bu yetmiş liraydı da. Yani parayı geç şeye çok üzüldüm. Ben kendi yaptığım salaklığa üzüldüm. Niye böyle bir şey yaptım? Ben daha önce hiç böyle bir şey yapmadım yani. Hani tamam kırkta da yıkıyordum ama herhalde e, Hasan kendi iş elbiselerini yıkadığı zaman programı değiştiriyor. Benim de haberim yok. Allah bir baktım böyle şaftı kaymış. Ondan sonra neyse sabah uyandım kurumuştu. Biraz bayağı bir geniş olmuş. Mesela kolları bayağı bir uzun. Bak daha kırışık yani. Ütüledim. Kendine geldi ama dikkat edin yani onu demek istedim arkadaşlar. Şimdi annem helva yapıyor. Et haşlıyorlar, kavuracaklar. Bir de mantı. Yani mantı yapacaklarmış. Ee, onları sizin için çekerim. Eğer şey olmasa. Şimdi Miraç Kerem'i de uyu- uyutturuyorum. Ölürüm ben. Onun da elbisesini giyindirdim öyle temiz temiz.
Öyle arkadaşlar. Bir bakalım, sonra yine görüşürüz. Arkadaşlar annemlerde ballı muz yaptım. Kahvaltı yapmamıştım. Canım bir şey istemiyordu. Böyle bunu yiyeceğim vallahi. O kadar güzel ki. Hmm. Miraç'a şifa olsun.
Arkadaşım.
Evet.
Tamam, aynen.
Aşağı düşmesin. Düşmez.
Öyle.
Orada bayağı bir kişilik yer var.
Yusuf bir tane iş yap.
Anne başka kimse gelmiyor değil mi?
Yok anne.
Neden?
Bir tane kırlent bak orada boşta var.
Ha varsa tamam. Al bebeğim. Görmüyoruz ki.
Gelin kendini göster.
Gelini göster bakayım karnını.
Gelin televizyonu açsana, o YouTube'u koy izlensin.
Yayık yayık kız bu.
Öyle emin konuşmayın.
Yasemin abla biliyor, gülüyor size.
Yasemin ne?
Açsana YouTube'dan.
Ben söyleyemem. Aman hakkı yok.
Tamam anne, YouTube'dan aç, YouTube'dan da öğrensinler.
Yok arkadaş. Kızım bana bir çay verin, ben kaçacağım. Allah hayır.
Dur ya Allah sen de.
İşim var vallahi gideceğim. Şimdi ben sana buzdolabı veriyordum, vazgeçtim vermekten.
Sen git.
Özlü suyu açık bırak.
Benim telefonlarımı açmayan kişi, beni adam yerine koymayan kişi.
Ne suyu?
Dedim ki Aysel'e bir haller oldu dedim. Siz çok mu zenginsiniz?
Evet.
Bana tuzu versene.
Biz zengin olmak için makarna yiyoruz. Kızım dedim bundan sonra biz zengin olacağız. Tamam anne. Ne yiyeceğiz dedim, ne yiyeceğiz? Bir makarna yiyeceğiz. Her gün makarna.
Ay telefon yok.
Neden hep kadar ödedi bedel, bir tarafım dert hala yanında kurşun bilmeden.
Created with free version for non-commercial use.
Arkadaşlar ben annemlerden geldim. Şu çorba yaptım ama rezil oldu gitti ya, mantar çorbası. Neyse bir şey olmaz, Hasan onu içer. Böyle bir salata yaptım hemen. Yemek yapmadım çünkü et var diye böyle salata yaptım. Havuç, kırmızı lahana, bir de turp. Buraya da eti koydum hemen, Hasan dolmuşta geliyor. Ondan sonra şimdi bu biraz ısınsın, hemen sofrayı koyacağım. Ondan sonra Miraç falan da uyuyor. Ana! Oha, bu kapı açıkmış. Ben de diyorum ev niye böyle soğuk? Eve makine tuttu.
Miraç da uyuyor. Şimdi ben bunları hemen masaya koyayım. Bunu da ısıtayım. Sonra bir tane arkadaşım gelecek kahve içmeye. Sonra görüşürüz demiştim ya. Bu, bu kareydi biliyor musunuz? Bildiğin kare ama yandan yırtmaçlı olmuş. Böyle daha güzel olmuş lan. Bu arada seksen dokuz kilo olmuşum. Gözümüz aydın. Yani gördünüz mü arkadaşlar ne hale geldi. Bildiğim bu kareydi yemin ederim. Kare tişört şeydi bu. Kolları nereye kadar bak. Baba. Böyle moda olmuş aslında da. Hiç istemediğim bir tarz. Yani sevdiğim bir tarz böyle. Aslında var ya çok güzel oldu ha. Ben kalkıp gidip yani iki tane model olsa buna iki yüz lira verirdim, böyle alırdım. Bu salaş olmuş. Ama gerçekten Miraç'a da aldığım berbat oldu. Kıpkırışık oldu. Kız dur, yemek yandı lan. Ay. Yemin ederim beş kuruş etmiyorum ha. Ocağı da silmedim. Sileceğim de. Yemek bitsin öyle sileyim. Böyle oldu arkadaşlar. doksan kilo olmuşum bu arada. seksen dokuz, doksan de. Yani yazıklar olsun bana. Hiçbir şey demiyorum kendime. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? doksanım ama tamam göstermiyorum ediyorum ama e, ben yemek zorundayım. Çünkü yemiyorum. Yani kilo almamak için değil. Önceden yemiyordum. E, sütüm az oluyordu. E, bu sefer Miraç'a kıyamıyorum. Şimdi var ya acayip acıkıyorum. Böyle yemek yerken bile acıkıyorum. Hatta Hasan'la yemek yiyoruz ya. Hasan, <laughs> Hasan da diyor doydun mu diyorum, valla doymadım. Yemek yiyoruz açım da halen. Ondan sonra ben normalde asla ekmek yemem. Zaten şimdi de yemiyorum da doğru düzgün. Hasan'a hep diyorum ekmek al yedekte bulunsun. Çünkü gece acıktım, peynir yumurta falan kırıp kendime yumurta kırıyorum, öyle yiyorum. Yani sırf Miraç için gerçekten. Şu üç dört ayı bir atlatsak, şu an Miraç iki aylık, dört ay altı ay ek gıdaya başladıktan sonra ben zaten az yemeye başlayacağım. Kızlar benim kız kardeşim iki üç ayda var ya on beş, iki buçuk ayda on beş on altı kilo yakın kilo verdi. Yani o kadar zayıflamış ki ben şok, ben iptal. Hani şaşırdım ya. Bir de o benden uzun, bir yetmiş o. Ben bir seksenim, o bir yetmiş, benden uzun. Şaka şaka. Ben bir altmış beşim. O da bir yetmiş. bir yetmiş mi? bir yetmiş bir mi? bir altmış dokuz da olabilir. İşte Allah benden bir yerden almış, bir yerden vermiş. Keşke ikisini de verseydin Allah'ım. Neyse ikisini verseydim ben buralarda durmazdım. Böyle şu etim de ısınsın.
Miraç da uyuyor ya yavrum benim. Uzun zamandır o da kakasını yapamıyordu. Kız baktım bu çocuk ağlıyor. Lan altı temiz diyorum. Karnı da tok. Hiçbir şey yok çocuğun, normalde gözükür. Ben de Miraç ağladığında bak aklınıza bulunsun, altını açın yani. Normal bezi temiz olsa da açın, bir havalandırın, çocuklar susar. Allahu Teala'nın izniyle ben bir altını açmadım. Ana baktım kaka yapmış. Ben nasıl seviniyorum ama. Evde nasıl bağırıyorum Hasan Hasan. Hasan da geldi, ne oldu ne oldu? <laughs> Dedim sus, bir şey olmadı, çocuk kakasını yapmış. Ay nasıl sevindi o da, Allah'ım bir hamdolsun sana diyor. Çünkü gerçekten çok zor bir şey. Çocuğunun kaka yapamaması çok çok zor. Nisa'da da öyle. Berat öyle değildi de. Nis- Nisa'da da ben öyle çok çektim. Kurban olayım ben ona. Neyse yemeğim hazır. Sonra görüşürüz.
Yoksa güneş sende mi batıyor, batıyor geceleri? Yoksa güneş sende mi?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. En son sanırım yemek, ya, çay mı? Yemek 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 yerken videoyu çektim, sonra da kapattım. Ondan sonra çay içtik. Komşumuz bana irmik helvası getirmiş sağ olsun. Ellerine sağlık. Onu yedim, mutfağı temizledim, topladım. Mutfak leş gibi olmuştu yemin ederim. Yani nasıl diyeyim size? Hem dağınıktı hem de pisti. Ondan sonra mutfağı topladım, temizledim düzgüncene. Ocağı falan sildim. Ondan sonra bulaşıkları yerleştirdim. Bayağı bir temizledim. Ee, yarın bir tane komşum gelmiş. Ee, bakayım, eğer kendime güvenmiyorum ama eğer erken uyanırsam onu kahvaltıya çağırmayı düşünüyorum. Onun da haberi yok. Sadece ben düşündüm. Az önce şimdi aklıma geldi. Bugün geldi, kahve içtik ama konuşamadım. Miraç durmadı fazla. O yüzden belki onu nasıl da görmemiş, nasıl çıkartıyorum bak madalyanımı. Kız var, Allah bilerek bana para vermiyor, mal mülk. Böyle hep gösteriş yaparım ben. Şaka ya. Ee, ne diyordum kız? İşte belki onu çağırırım kahvaltıya. Uf, Miraç daha uyumadı. Miraç'ın karnını doyurdum. Bu sefer mutlu ya. Zaten Miraç'ta şöyle bir şey ben keşfettim. Sabah uyanınca böyle bir on beş yirmi dakika sonra mutlu oluyor. Gece de uyumadan önce böyle hep mutlu, böyle o sesler çıkartıyor. Daha bizi öldürüyor ama. Yani biz Hasan'la böyle deli oluyoruz. O böyle oynarken, şey yaparken böyle çılgına dönüyoruz.
Nisa ile Berat da öyleydi. Tatlılarım benim, yavrularım. Ee, neyse. Bir de ne diyecektim ya. Heh, ben neyse Hasan duymasın da boşver. Şimdi ben yarın ben bir tane iki tane tayt almıştım arkadaşlar. Ee, Trendyol'dan kırk beş liraya. Ee, biri bana olmadı. Kendime nasıl bir cesaret geldiyse X large söylemişim. Biri iki X large, biri de bir X large'dı, yani X large'tı. Kız o bir geldi bildiğin small. Ben onun için nasıl bacağım girmedi içine. Bir tane bacağım girse hadi idare edeceğim diyeceğim. Yok asla. Ben de onu iade edeceğim. Ee, şimdi bu, bugün kot aldım. Ee, kot aldım. Altın kız bu gerçekten. Ondan sonra kodunu iade aldım. İade edeceğim. Yani M N G kargoya gitmem lazım. Ya Miraç'la giderim ya da Öznur'la giderim. Ee, Öznur'la gidersem eğer bir de ben şey almaya gideceğim. Eşortman takımı kendime bakacağım. Bakayım bulabilirsem. Şöyle yüz elli iki yüz liraya yakın iki tane sipariş verdim. İkisi de olmadı. Oldu aslında. Biri oldu. Ee, birazcık dar geldi. Hani gelmişti ya. Siyah, yanları çizgili. Ya ben Hasan'dan aslında korkmuyorum ama hep konuşuyor. Bana diyor ki internetten sipariş verme, sana olmuyor. Ya bol geliyor ya dar geliyor. Neyse. Ondan sonra öbürü de oldu. Ama onu da sevemedim içimden. Benim tarzımı yansıtmıyordu bana karşı. Hani böyle bazı kıyafetler var, giyersin içinde ölene kadar dersin ki bu kıyafetle ben yaşarım ama onlarda öyle olamadım. Onları Öznur'a sattım. Samet'e sattım. Ee, yüz otuz beş liraydı. yüze, yüze verdim onlara. Ondan sonra o ondan alacağım. Niye verdin, niye sattın demeyin falan, <laughs> sattım vallahi. Başka şeyler versem ama neyse. Yarın onlarla bir şeyler almayı düşünüyorum. Miraç nasıl ağlıyor bak. Boş ağlıyor. Bir de ağlarken böyle yapıyor. Ee, ee. Hani bakıyor biri kim beni alacak. Ama bir yıkılıyorum. Bir gün onu size çekeceğim. <sighs> Böyle arkadaşlar. Başka bir şey diyecek miydim demeyeceğim. Cuma günü misafirlerim var özel. Çayın yanına bir şeyler yapacağım. Yemeğe gelin dedim, gelmediler. Çayın yanına artık yaparım bir şeyler. Ee, onları da sizin için çekerim. Şimdi ben Miraç Kerem'ime gideyim, bir kavuşayım. Bir onunla hasretimi gidereyim. Onu bir daha doyurayım. Uyutayım arkadaşlar. Ben nasıl kendini yırtıyor. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Buraya da bir şey atmışım. Hepinize evde topladım.
Keşke topladım demeseydim. Tülbendim orada. Geldim annem. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Benden de razı olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.